Müzede derleme toparlama yapalım. Etrafları toplayalım derken gittikçe patır patır yani
Sizin müzeye ne zaman bir ihtimaliniz var?
birçoğu gidiyor. Ben yarın değil de Perşembe, yarın da gideriz. Perşembe de gideriz. Bu Kültür Bakanlığı bize 2 ay boşluğu getirdi. En az 2 ay
Yaz tatili burada bitti yani.
Ve işte bir tatil şeyimiz de işte oturup bir zamanım oldu. Biraz beni saf buluyorlar herhalde, bire kabul ediyor. 8 Temmuz'da başladı. Yaklaşık 2 ayı buldu. 5 Ağustos, 5 Eylül'de bitireceğiz, tamamlayacağız. Her zaman olduğu gibi çok güzel, çok değişik, orijinal fosiller ele geçirdik bu senede. 20 kişilik bir ekiple çalıştık. 2 ayı bitireceğimiz bu süre içerisinde. Tabii 100'ün üzerinde. Bu sene çok fazla fosil çıkarmayı düşünmedik. Aslında bir yayına yönelik çalışmalarımıza ağırlık vermeyi düşünüyorduk. Ancak alanda bulunan bir takım fosil buluntuları da toplamak gerekiyordu. Tabii bunları çıkarırken de 100'ün üzerinde fosil buluntuyu çıkarmış olduk. İyi ki de çıkarmışız. Bu sene çok daha orijinal şeyler ele geçti. Her geçen yıl sürprizler karşımıza çıkıyor. Bu sene de yine bir sürprizimiz vardı. Birisi antilop, yeni bir antilop türü, 40 santimetre boynuz uzunluğunda olan bir antilop türüyle bizim kılıç dişli kaplanımız müzede sergilenenin bir küçüğü et yiyicilerden. Biz bunlara sırtlangiller ya da hiyenalar içerisinde ailesinde sırtlangiller diyoruz. Bir kafatası fosili ya da bir sırtlangiller fosili diyelim bulmuş olduk. Gerekse gazetecilik yaptı ya da milliyette çalışıyordu herhalde.
Bir ihlas yapıyordu. İhlas Vallahi kaçta istiyorsunuz hocam?
İhlas. Şaka diyoruz tabii ki de ama tabii bilim
Tamam. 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 Kaldırayım bunu, var mı?
çalışma yaptı. Sandalyeleri bile yok diyecek.
Klima yok.